De gösterebildim size. Ensenin son hali şöyle, yanlara bakın. Dipleri yeni sürdüm. Turuncu, bakır, kızıl gibi açılmış, açılamamış o saçların üzerine ne yaparsanız yapın, o boya, üstteki boya aktıkça o turunculuklar, o kızıllıklar hep başınıza bela olacak. Yani hep karşınıza çıkacak, hep yansıyacak, parlayacak, o turunculuklar çıkacak. Ama tertemiz açılmış bir saçın üzerine ne ton boyarsanız boyayın, ne kadar yıkarsanız yıkayın, o üstteki boya ne kadar akarsa aksın, bu astar temiz olduğu için, yani bu açılmış kısım temiz olduğu için asla turunculaşmaz. Temizse yine temiz kalır. Onun için ne kadar turuncu yansımalı ya da işte e, doreli açıldıysa üzerine yaptığınız boyalar aktıkça yine onlar ortaya çıkacaktır. Bir de temiz açılmış bir saçın üzerine sallıyorum sekiz dokuz yaptığınızda çok başka bir ton ortaya çıkıyor. E, açılamamış bir saçın üzerine sekiz dokuz yaptığınızda hiç alakasız bir şey oluyor. Bundan kaynaklı çok profesyonel